Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat onun Resulüne, selam ona tabi olanlara, hepinize, hepimize olsun. Değerli kardeşlerim, tefsir usulüyle alakalı bir konuyu herhalde 45 dakikada özetleme imkanı yok. Bunun için de zaten değildir bu program, öyle zannediyorum. Sadece belki tefsirle alakalı, tefsir usulüyle alakalı mühimme göre daha ehem gördüğümüz, daha önemli gördüğümüz birkaç hususun altını çizerek bir değerlendirme yapmak isteyeceğim. Bu hangisi daha önemlidir sorusunun cevabı tabii kişiye göre değişir. Benim görebildiğim, gözlemleyebildiğim kadarıyla en önemli gördüğüm eksiklikler ya da hataların kaynağını oluşturan birkaç hususu özellikle belirtmek istiyorum bu 45 dakikalık süre içerisinde. Bir defa birinci konu şu. Kur'an-ı Kerim'in kelimelerini tercüme etmek, yani Arapçadan Türkçe'ye çevirmek, Kur'an-ı Kerim'i anlamak demek değildir. Bunu bir defa kesin bilmek gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'in bir kelimesini, bir kavramını, bir terimini Arapçadaki anlamından kalkıp bulunduğunuz dile, Türkçe'ye ya da İngilizce'ye çevirmek demek, Kur'an'ın anlaşılması demek, Kur'an'ı anlamak demek, Kur'an'ı yaşamak demek değildir. Bunu şunun için söylüyorum. Kur'an bir metin olarak da Kur'an inmemiştir Allah'tan. Sözlü olarak inmiş ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah tarafından kendisine bildirilen kelimelere anlamlar yükleyerek anlatmış ve yaşamıştır. Bir kelimeyi sözlük anlamıyla çevirip onu yaşama imkanı yoktur. Bunu kim söylüyorsa boş bir iddiadan ibarettir söyledi. Birkaç örnek vermek suretiyle fotoğrafı netleştirelim diye. Mesela Nisa suresinin 59. ayetinde, Nisa suresinin 59. ayetinde yıllarca ulul emir diye bir kelimeyi Türkçe çevirmek suretiyle farklı anlamlar yüklediğimizi biliyoruz. Yani Allah'a ve Resulüne itaat edin ve içinizden ulul emre itaat edin şeklinde. Kelime sonraki dönemlerde Müslümanların yöneticisi, Müslümanları idare eden halife, devlet başkanı ve benzeri konumda olan insanlar için kullanılan bir kelimedir. Fakat şu soruyu sormamız gerekiyor. Bu Nisa suresinin bu ayetleri indiği dönemde bu kelimenin kullanıldığı anlam böyle miydi ki? Hiç alakası yok. O dönemde Müslümanların öncüsü Aleyhissalatü vesselam vardır. Dinle alakalı otorite de zaten odur. Bütün meseleler onun söylemleri ve eylemleriyle çözülüyor. Dolayısıyla böyle bir kelimenin böyle bir anlamı yokken sonraki dönemde ulul emir kelimesi bu şekilde izah edilince Müslümanlar kendilerine yakın olan, kendileriyle doğrudan ilgili olan bir anlam yerine çok daha uzakta olan bir anlamı tercih etmek suretiyle bir takım yanlışlara düştüler. Peki doğrusu neydi? Kur'an'ın indiği dönemde ulul emir kelimesi emir sahibi anlamına, yani Allah Müslümanlardan birine bir başkasına emretme yetkisini vermişse o emretme yetkisi verdiği kişiye itaat edilmesi gerekir anlamı vardır. Siyasi anlamda değil, yönetim anlamında bir kavram değil bu. O da dahil, onunla sınırlanmayacak bir kelimedir. Kime emretme yetkisi vermiştir mesela? Kadının kendi kocasına, çocukların kendi anne babalarına itaat etmelerini, yola çıkan bir birliğin komutanına, emir olarak, yol emiri olarak, yani yol sorumlusu olarak seçtikleri imam diye seçtikleri kişiye itaat etme zorunluluğu vardır. Her halükarda kim kime emretme konumundaysa Allah'ın belirli ölçüleri içerisinde ona itaat etmek gerekiyor. Kavram böyleyken sonraki dönemde sadece yönetici ile ilişkilendirilerek bir şey ortaya konmaya çalışılıyor. Örnekler üzerinden meseleyi netleştirelim diye söyleyeceğim sadece. Zaman yetmeyecek. Ehli beyt mesela. Ehli beyt kelimesi şu anda kullanıldığı anlamda mı kullanıyor Kur'an-ı Kerim? Böyle bir kelimenin şu anda kullanıldığı şekilde kullanıldığını söyleme imkanımız yok bir defa. Neden yok? Şöyle izah edeyim. Mesela Hud suresinde 73. ayette geçer. Melekler insan şeklinde İbrahim Aleyhisselam'a geliyorlar ve Lut Aleyhisselam'ın kavmini helake gidecekler. Yol üzeri İbrahim Aleyhisselam'a uğrayıp ona İshak'ı müjdeliyorlar. O sırada İbrahim Aleyhisselam'ın hanımı İbrahim'in yaşlılığından, kendisinin kısırlığından hareketle çocuk nasıl olar ki, nasıl olabilir ki diye hayretini gizlemiyor ve ifade ediyor bunu. Sonra melek der ki ehli beyt, ey ehli beyt, Allah bunu yaparsa, Allah bunu dilerse yapar. Ehli beyt kim? İbrahim'dir ve İbrahim'in hanımı müstakbel doğacak İshak'ın da annesi olan Sare'dir. Başka da kimse değildir.
Üç yerde geçer. İkinci yer Kasas suresinde 12. ayette Musa Aleyhisselam'ın annesiyle alakalı geçen bir ifadedir. Musa küçükken Firavun'un sarayına girer. Allah'ın takdiri çizmiş olduğu plan program gereği ve Musa Firavun'un sarayında hiçbir kadının göğsünü tutmaz, emmez. Bu emmediğini gören sarayda çalışan kadın kim olursa olsun, Musa'nın kız kardeşi veya bir başkası, ben size bunu bakımını üstlenecek bir ehli beyt göstereyim der. Ehli beytin yekfulunehu. Onun kefilliğini yapacak, onun bakımını üstlenecek bir ehli beyt göstereyim der. Kim o? Musa'nın annesi tabii ki. Ve üçüncü ayet de Ahzab 33. ayet. O da peygamber hanımlarına yönelik. Allah sizin etrafınızda oluşabilecek olan kirlerden, necasetlerden sizi temizlemek istiyor ey ehli beyt der. Peygamber aleyhissalatü vesselamın etrafında olan, o dönemde olan hanımlar Hazreti Ayşe'dir, Ümmü Seleme'dir, Hafsa'dır, Meymune'dir, Zeynep'tir. Bunlar hepsi ehli beyttir. Ehli beyt bu anlamda kullanılırken kelime olarak sonraki dönemde siyasi bir anlam yükleniyor ya da anlam tahrifine, anlam kaymasına, anlam değişikliğine uğratılarak siyaset ve ideolojiye kurban ediliyor, feda ediliyor. Mesela bir başka kelime söyleyeyim. Ruh kelimesi. Türkçe'de de ruh kelimesini kullanınca Kur'an'da geçen ruh kelimelerin tümünün aynı anlama geldiğini zanneder hale geliyoruz. Kadir suresinde Allah'tan geçen ruh kelimesini Cibril diye anlata anlata Müslümanlar bunu öğrendiler. Ama Kur'an'da bizim anladığımız anlamdaki ruh anlamında hiç kullanılmaz. Kullanılmaz. Mesela İsra suresinin 85. ayetinde يَسْأَلُونَكَ عَنِ ruh, sana ruhu soruyorlar. Nedir? Yani bizi canlı tutan, bizim bedenimizi canlandıran o nedir? Nesne midir? Varlık mıdır? Neyin nesidir o? Ondan bahsediyor. Hayır değil tabii ki. Bu sadece vahiyden bahsediyor ya da vahiy getiren Cibril'den bahsediyor. Ruh bu anlamda kullanılır ama zaman içerisinde bunu farklı bir noktaya getirmek suretiyle tercüme ediliyor ve sonra bu anlam karmaşasına ve kargaşasına neden oluyor. Mesela Bakara suresinin 30. ayetinde ben yeryüzünde halife yaratacağım. O dönemde zaten halife diye bir kavram kullanıldığı zaman yönetici anlamda hiç kullanılmıyor. Peygamberin vefatından sonra ortaya çıkan bir kavramın bu süreçten önce gelmiş olan bir ayetin içerisindeki halifeye isim olarak söylenmesi zaten hepten abesti. Halife bu anlamda değildi. Halife kendisinden önce geçmiş olan bir toplumun bıraktığı yerden, kaldığı yerden onun devamını sağlayan, nesil olarak, misyon olarak devamını sağlayan varlık anlamına gelirdi.
Yönetici anlamdaki bir halife anlamında hiçbir zaman kullanılmamıştır. Bu örnekleri şunun için veriyorum. Kur'an-ı Kerim'in bir kelimesini Türkçe'ye çevirdiğiniz zaman Kur'an-ı Kerim'in anlamını oturttuğunuz anlamına gelmez. Bunun bir mesaisi gerekir, bunun arkasına düşmeniz gerekir. Bu kelimelerin hangi anlamda kullanıldığını netleştirmeniz gerekir. İlk dönem kaynakları bu noktada bir hayli fazla ve dolayısıyla sadece tercüme etmekle Kur'an'ın anlaşıldığını zannetmek gerçekten bir zavallılıktır. Bunu bilelim. İkinci bir konu, Kur'an'ı anlamaya çalışırken Müslümanlar olarak zaman zaman ya gereğinden fazla önem verdiğimiz ya da gereğinden daha az önem verdiğimiz ya da hiç önem vermediğimiz bir konu, Kur'an ayetlerinin nüzul sebepleriyle alakalı. Bu nüzul sebepleri gerçekten neyin nesidir? Yani bir ayeti anlatıyorsunuz, ayetin indiği dönemle alakalı bir olayla bağlantı kurarak anlatıyorsunuz. Bir daha da bu tarafa gelemiyorsunuz. Mekke'de takılıyorsunuz, Medine'de takılıp kalıyorsunuz. İsteseniz de oradan isimler zikrettiniz mi, coğrafya ismini zikrettiniz mi, zaten bu tarafa gelme imkanınız kalmıyor. Malatya'ya hiç uğramıyorsunuz mesela. Nüzul sebeplerini anlattığınız zaman haddinden fazla böyle bir yapı ortaya çıkar. Hiç söylemediğiniz zaman bazı ayetler, bazı ifadelerin anlaşılması da problem oluyor. Peki bunun anlamı nedir? Nüzul sebepleri ne anlama gelir? Bunun özellikle bir çerçevesini çizmek adına şunu söyleyeyim. Bir defa nüzul sebepleri Hazreti Peygamber tarafından ortaya konmuş değildir. Hangi ayetin hangi nüzul sebebi vardır ifadesi peygambere ait değildir. Sahabenin tabi'in dönemde tefsiri tedvin ettikleri, tefsiri oluşturdukları dönemde sahabeye, tabi'in tarafından sahabeye sorulan sorular üzerine oluşturulmuştur. Çok sonraki dönemde. Bu ne anlama geliyor? Bunun geldiği anlam şu açıkçası. Hani Kur'an'ı kendi görüşüyle tefsir etmeyi Hazreti Peygamber şiddetle yasaklıyordu ya. Bir kişinin Kur'an'ı kendi görüşüyle, yani şu ayet şunu söylüyor demek, kendi kafasına göre bir anlam ortaya koymak Hazreti Peygamber tarafından yasaklanmıştır. İşte sahabe tabi'in ikilisinin buluştuğu o kesişme noktasında kendi görüşüyle Kur'an'ı tefsir etmemek düşüncesiyle, kendi görüşüyle Kur'an'ı tefsir etmiştir düşüncesine girmemek amacıyla özellikle nüzul sebepleriyle ilgili rivayetlere ağırlık verilmiştir. Kur'an'ın bir ayetini izah etmek için onun kendi görüşü olmadığını ifade etmek üzere peygamber döneminden ona paralel, onunla örtüşen bir örnek zikredilmiştir ve bunun adı nüzul sebebi olmuştur. Sahabenin kendi görüşüyle Kur'an'ı tefsir etmemiştir denmesi için ya da kendi görüşüyle Kur'an'ı tefsir etmiştir dememeleri için böyle bir yol seçmişler ve nüzul sebeplerini bu anlamda Kur'an ayetlerinin izahı için kullanmışlar. Yoksa ayet gelmek için böyle bir olayın olmasını, yaşanmasını bekliyordu anlamından ziyade durum böyle.